Ee, iyi günler. Artroskopinin avantajları nelerdir? Artroskopi bildiğimiz gibi kapalı bir ameliyat, cildi kesmeden, ciddi bir e, insizyon dediğimiz e, cildi yarmadan yapılan bir işlem. E, dolayısıyla hastanın hem cildinde bir kesi oluşturulmuyor, büyük bir kesi oluşturulmuyor, hem de kasları da kesmiyoruz. Yani cilt altındaki kasları da kesmeden yapılan bir işlem. Örneğin omuzda çok sık yaptığımız bir ameliyat yöntemi var. E, döndürücü kılıf tabiri dediğimiz e, omuzu hareket ettiren liflerin yırtılması çok sık oluyor e, hastalarda ve bu döndürücü kılıfın tamirini artroskopik olarak yapabiliyoruz. Normalde eskiden bundan otuz kırk sene önce döndürücü kılıf ameliyatları ciltte kocaman bir kesi ve onun altındaki deltoid kası dediğimiz deltoid kasında da kemikten ayırarak, kaldırarak deltoid kasını bir ameliyat yapıyorduk. Ama şimdi kapalı bir yöntem olan artroskopi ile döndürücü kılıf ameliyatlarını ne ciltte bir kesi oluşturarak ne de deltoid kasını keserek yap, yapmadan uygulayabiliyoruz. Böylece hastada ameliyat sonrası hem iyileşme daha hızlı olmakta, hem ağrı daha az olmakta, hem de eski performansına, eski aktivitesine dönüşü hızlanmaktadır.